Major turnuvasının bitmesiyle beraber player break dönemine girdik. Takımlar ve oyuncular tatil yaparken bir yandan da organizasyonlar yeni kadrolarını kurmak için harıl harıl çalışmaya başladılar. Rootcast videosunda biraz transferleri konuşmaya başlamıştım ama baktım videonun sonu gelmeyecek. Dedim transfer defteri videosuna bırakırız. Oradan devam ederiz ve merak ettiğiniz transferleri konuşmaya başlayalım. Sadece bu transfer döneminin değil, büyük ihtimalle Counter-Strike tarihinin en önemli transfer hamlelerinden bir tanesini Falcons yaptı. Yeni Donk olarak isimlendirilen kyousuke iki milyon dolar karşılığında turnuva biter bitmez Falcons tarafından duyuruldu. on yedi yaşındaki Rus oyuncu özellikle son bir yıl yaptıklarıyla beraber çok konuşulmuştu. Yine Donk'un hikayesine benzer bir şekilde Team Spirit'in akademi takımında yer alan kyousuke, müthiş delici, entry oyunu, çok soğukkanlı tarzı ve agresifliği ile birçok takımla beraber anılmaya başlanmıştı. Hatta acaba Team Spirit'e de gelir mi diye düşünüyordu. Çünkü Spirit'in de biraz formsuzluk dönemi var. Birazdan konuşacağız. Ama kulağımıza gelen bilgilerde kyousuke Spirit'ten gelen teklifi reddetmiş ve Falcons'a gitmeye karar vermiş. Tabi burada Falcons oyuncusu m0NESY'nin, NiKo'nun da onu ikna ettiğiyle ilgili bazı şeyler duydum. Ve tabii ki çok iyi rakamda olan bir para da bu işin içerisinde. Tabii kyousuke ile ilgili en büyük soru işareti henüz Tier bir dediğimiz aşamada belki de maçlara çıkmamış olması ve tabii ki de LAN game eksikliği. Her ne kadar buna benzer bir noktayı biz Donk için de konuşmuştuk. Hatırlıyorsanız iki bin yirmi üçün sonunda size bir tane turnuva sunmuştum. Donk'un ilk kez LAN Game'e geldi. Yine bir B B daha turnuvasıydı. Ve orada ortalığı süpüren Donk acaba bunu büyük turnuvalarda yapar mı diye konuşmuştuk ki inanılmaz bir iki bin yirmi dört senesi geçmişti. Şimdi kyousuke için de benzer bir durum var. Bu sene Mayıs ayının içerisinde B B'nin gerçekleştirdiği yine bir LAN Game turnuvasında oynuyor. Tabii ki çok üst düzey takımlar yok ama mesela Parivision maçı var. Ekrana da getireyim. Sonuçta Jamie'nin, Kiker'in, Travis'in olduğu bir kadrodan bahsediyoruz. Onlara karşı da bir galibiyetleri vardı. Yani kyousuke'nin tabii ki kendini kanıtlamak için biraz süreye ihtiyacı olacak. Ama Donk'tan sonra yeni bir Donk profili daha hayatımıza girecek. Falcons burada Magisk'le beraber yolları ayırdı. Aslında yayınlarda biraz konuşmuştum. Ben Magisk'in kalabileceğini düşünüyordum. Çünkü özellikle m0NESY katıldıktan sonra Magisk'in bireysel performansı artmıştı. Prime'e kadar iyi olmasa bile zaman zaman maçlarda ortalığı eski performanslarından bazı sahneler bize izletmişti ama genel olarak Falcons kariyerinin çok öte geçtiğini söylerim Magisk'in. İlk geldiği dönemlerde hatırlarsanız etrafında insanlar cebelleşirken, bir şey yapmaya çalışırken ha nasıl kaçırdım ya bu pozisyonu deyip böyle eğlendiği, takıldığı tarzı bir hava vardı. Özellikle m0NESY gelişi sonrası bunun ne kadar ciddiye aldığını gösterdi, performansını yükseltti ama bütün Falcons macerasına baktığımızda bir performans testinden geçemeyecektir. Böylece ben Falcons'ın yeni kadrosunda ciddi rol değişiklikleri bekliyorum. Bunu sosyal medyada paylaştım. Ben NiKo'nun biraz daha pasif bir role geçmesini bekliyorum. kyousuke daha gözü kara bir enter oyuncusu olacakken NiKo'nun trader, hatta belki lurk oyuncusuna dönme ihtimali de olabilir. Çünkü NiKo'nun da artık bu enter görevlerini yaparken hatırlıyorsanız mesela Inferno Banana tarafında veya diğer haritalarda işte bombayı yiyen, round başlarında sürekli eksilen bir oyuncu olmaktan ki bunlar NiKo'yu çıldırtır. Oyun daha yavaş oynayan, okuyan, game sense'i, aim'ini birleştirip belki de oyunun gelmiş geçmiş en iyi lurkerlarından bir tanesine dönüşebilir. Bunu göreceğiz.
Sonuç olarak m0NESY'nin pozisyonu değişmeyecek. A P olarak kalacak. Kyxsan I G olarak kalmaya devam edecek. Kyousuke'nin de ben entry dışında herhangi bir şey oynamasını beklemiyorum ki öyle bir durumda onun yeteneğinden faydalanamıyor olacaksınız. Böyle bir durumda T S S ve NiKo arasında biraz daha support ve lurk rollerine dönüş görebiliriz. Ben NiKo'dan çok daha pasif bir oyun bekliyorum ki bence o haliyle beraber gerçekten oyunun game changer dediğimiz kaderini değiştiren oyuncularından bir tanesine dönüşebilir. Çünkü C S iki ile birlikte bu işte aşırı bomba kullanımları, karambollerde ölmeler, smoke'lar falan derken NiKo'nun bence daha temiz bir aim bulabileceği fight'lara doğru dönüşü onun performansını daha da arttıracaktır. İkinci konumuza geçelim. Heroic baştan aşağı yeniden yapılanmaya gitti ve maalesef oyuncumuz Yasin xfl0ud'un da benchlendiği haberini aldık. Açıkçası kadro performanslarına baktığımızda son dönemlerde Yasin benchlenmeyi hak edecek bir performansa sahip değildi. Ekrana da getireyim. Ondan çok daha kötü oynayan oyuncular vardı ama Heroic'in sene başındaki yapılanmasına geri dönelim. Yani Sangal'dan gelen core kadro vardı biliyorsunuz. Yanına Tenier ile beraber Nilo dahil edilmişti. Ve tabii ki SunPayus. Şimdi bu kadro içerisinde bence en sürpriz element Tenier oldu. Tenier ilk başlarda denenecek gibi ve büyük ihtimalle yerini Nilo'ya bırakacak gibi görünüyordu. Ama Tenier o kadar iyi bir performans ortaya koydu ki takımın vazgeçilmez bir ismi haline geldi. Şimdi böyle olunca da transfer döneminde iki yüz bin dolar yaklaşık olarak harcanmış bir Nilo transferi kenarda durmaya devam etti. Başlarda evet Nilo'nun biraz kişisel problemleri vardı. Takıma girmeye hazır değildi ama Heroic bu kadar büyük bir yatırım yaptığı oyuncu için de mutlaka bir şans vermesi gerekiyordu. Dönüp baktığımızda takımda L N Z, Youngstar ve Nilo'nun olacağı denklemde üç tane İsveçli oyuncu, yeni gelecek bir A P oyuncusu ki bu SunPayus'ın yerine Griggs oldu. Bence çok iyi bir potansiyel. Tier iki sahnesinin en patlayıcı A P'lerinden bir tanesi. Ve kadroya girer girmez kadronun en istikrarlısı diyebileceğimiz Tenier. Böyle olunca maalesef Yasin'e yer kalmadı ve gözden daha kolay çıkarabildiği gibi geliyor bana. Bence Heroic onu biraz arayacaktır. Ama yeniden bir yapılanma sürecinde de birçok oyuncunun yeri değişti. Koçluk slotuna da Tobiz geldi. Tobiz MOUZ e, akademi takımıyla beraber uzun süredir çalışıyordu. Açıkçası genç oyuncularla çalışma tecrübesi olan bir ismi tercih etmiş gibi duruyor Heroic. Zaten kadro içerisinde Tinner'ın yirmi dört yaşı dışında oyuncuların hepsi yirmi, yirmi bir, yirmi iki yaşında, hatta daha da gençler. Böyle bir ortamda Heroic yeniden bir yapılanmada genç oyuncuları kullanacak. Benim Heroic'teki beklentim biraz daha geriye gidebilir. Heroic'in neler yapacağını beklemek bence biraz e, soru işareti, henüz çok belli değil ama potansiyeli yüksek bir kadro oldu. Özellikle Griggs kendini iyi gösterirse A P pozisyonunda. Nilo da oyuna iyi geri dönerse, çünkü Nilo İsveç C S'inin yeni yıldızlarından biri olarak görüldü. İşte Brollanlar, Rezler gibi sahneye çıkan bir oyuncu. Belki oraları daha henüz görmedi ama büyük bir beklenti var. E zaten Tenier, L N Z ve Youngstar da takımın artık core kadrosu oldu diyebiliriz. Böyle bir ortamda Heroic yine top yirmiyi zorlayacak bir takım olacak gibi. Yasin için de benim düşüncem çok iyi bir teklif yoktur diye düşünüyorum. Sonuç olarak kendini kanıtlamış bir oyuncu olsa da şu an için böyle çok uluslu kadro kuran fazla takım yok. Belki bir Gamer Legion'daki değişikliklerde kendine yer araması durumu olabilir ki orada adı geçiyor mu çok emin değilim henüz. Ve çok fazla da opsiyon olmamasından dolayı biraz zorlanabilir ama umarım yakın zamanda iyi bir teklif gelir. Çünkü ortaya koyduğu son bir yıllık performansla Şu an top yirmi, top otuz takımlarında Yasin'den çok daha kötü oyuncular var. Karışıklık içerisinde olan takımlardan bir tanesi de NAVI. Hatırlıyorsanız Aleksib Major biter bitmez daha sıcağı sıcağına yaptığı açıklamada ben iki yıldır buradayım ve şunu söyleyebilirim ki bu turnuvadan sonra artık bir şeyler eskisi gibi olmayacak diye değişikliklerin haberini vermişti. Ve NAVI bu hafta yaptığı açıklamayla beraber akademi oyuncusu makazze'nin A takıma, yani ana takıma yükseldiğini açıkladı. Tabii iki tane takım aynı turnuvalarda olamıyor biliyorsunuz, davet alamıyorlar vesaire. Bu durumdan dolayı da diğer NAVI Junior oyuncuları artı koçlarının da tekliflere açık olduğunu söylediler. Onları da elden çıkarmak istiyorlar. Çünkü biliyorsunuz NAVI Junior müthiş bir yükseliş içerisinde top otuza kadar girdi. Yani top otuz turnuvaları biliyorsunuz invite demek artık ve iki tane takım aynı turnuvada oynayamayacağı için de NAVI Junior hep katılamama durumunda kalıyordu. Çok da mantıklı bir hamleyle beraber şu an organizasyon arayışlarını duyurdular. Belki iyi bir takım NAVI Junior'la beraber sahneye dönebilir. makazze için de makazze arkadaşlar şu an akademi takımlarının süperstarlarından bir tanesi. Bilmeyenler vardır belki ama kyousuke ile birlikte bir yıldır en çok takip edilen oyuncu olarak söyleyebiliriz makazze'yi. makazze bir rifle oyuncusu, dengeli bir oyuncu ve potansiyelini düşündüğümüzde Navi'nin işte genç oyuncusu Bit gibi düşünebilirsiniz. Ondan daha da büyük potansiyelle geliyor. Yani bu da NAVI içerisinde makazze'nin direkt ilk beşe gireceği anlamına gelecektir. Kim gidebilir? C L ile beraber iman'ın adı çok fazla geçiyor. Wonderful yerine daha iyi bir A P gelmezse büyük ihtimalle takımda kalacaktır. Bit zaten takımın üzerine yapıldığı biliyorsunuz yerli kaynak ve Aleksib de yine aynı şekilde daha iyi bir I G L bulunamadığında kalacak oyuncu. Tabii NAVI felakette bir dönem geçirmiyor. Aslında çeyrek finaller, yarı finaller falan geliyor ama biliyorsunuz geçen sene sonuç olarak Major kazanmış bir takım. Oradan çok uzaklarda ve NAVI gibi bir organizasyonda sadece şampiyonluk için kurulan bir takım olduğundan Blade'in de artık direksiyona geçip bazı şeyleri değiştirme zamanı. Sosyal medya postlarının altında çok fazla görüyorum. Hani Simple geliyor mu, gelecek herhalde bu dönem falan diye ama arkadaşlar Simple'lık bir durum yok artık. FaZe kariyeri de mükemmel geçmedi ki zaten çıkan konuşmalarda FaZe'in bonservisi almakla ilgili hiç konu yaklaştırmadığı bile, yani hiç düşünmedikleri bile. Zaten böyle bir form durumundaki oyuncu için de bu kadar hani dominant bir oyuncu için de bütün takımı karıştırmak demektir Simple'ın kadroya girişi. Zaten Blade'in de bu konuya çok sıcak baktığını düşünmüyorum. O yüzden Simple'ın NAVI kariyerinde bir değişiklik yok. Kontratı bitene kadar da büyük ihtimalle bence yine Simple boşta kalacak gibi görünüyor ki ondan sonra da oynamaya devam eder mi? Biri alır mı, yatırım yapar mı bilmiyorum. Çok büyük bir risk olacaktır. Çünkü maaşı falan da çok e, yüksek olan bir oyuncudan bahsediyoruz. O yüzden Simple tarafında da bir gelişme olmayacak şimdilik. Evet, Bad News Eagles bayıldığınız, harika düşüncelere sahip olduğunuz, çıldırdığınız bir takım biliyorum. Çok seviyorsunuz gerçekten ve Bad News Eagles da takımı dağıttığını duyurdu. Takım içerisinden bazı oyuncular işte transfer olmuştu. Sonra tekrar bir birleşip geri geldiler. Bir arada oynamaya karar verdiler ama bunun çok romantik bir deneme olduğundan bahsetmiştim size. Bir şey çıkmayacağından söylemiştim. Ve sonunda Bad News Eagles da bu maceranın sonuna geldiklerini, artık deneme yapmayacaklarını bu takımla beraber duyurdular. Şimdi biraz C S tarafına kayalım. Öncelikle Virtus Pro'dan başlayalım. Virtus Pro Flameous'un ayrıldığını duyurdu ki yani Flameous'ta ayrıldığı andan itibaren sürekli elektronikle aramda bir problem yok.
Harika biri kendi süper bir diye açıklama yapmak zorunda kalıyor. Çünkü Electronic'in başını yedikleri oyunculardan bir tanesi mi acaba Framus diye herkes konuşuyor. Framus çünkü biliyorsunuz müthiş bir iki bin yirmi dört senesi sonu geçirdikten sonra Major başarısıyla beraber hemen Virtus Pro tarafından kapılmıştı ve takımında potansiyeli en yüksek oyuncu gibi görünüyordu. Ama çok uzun bir Virtus Pro kariyeri olmadı ve yerini Perfecto'ya bıraktı. Perfecto Cloud nine ile birlikte hatırlıyorsanız iki bin yirmi dört Nisan'daki projelerden itibaren ortalardan kaybolmuştu. O proje hiç başarılı olmamıştı ve oyuncular birer birer giderken iyice bir dağılma noktasına gelmiş. Perfecto ise çok uzun süredir inaktifti. Benim gördüğüm oyundaki gelmiş geçmiş en iyi anchor oyunculardan, en iyi çapa oyunculardan bir tanesi olarak acaba Perfecto nasıl dönecek merak ediyorum. Sonuç olarak bu kadar uzun süre ara vermiş bir oyuncunun nasıl döneceğini, işte C S iki mekaniklere alışma, meta falan bunların hepsini düşündüğümüzde kolay bir iş değil. Ama iyi oynarsa Perfecto tekrar keyifle izleyeceğiz. Ekrana da getireyim arkadaşlar. Şu an itibariyle birçok oyuncu boşta. Yani sadece bonservis olarak değil, bayağı takımla beraber yollara ayrılan Avrupa'da onlarca oyuncu var. Tabii bench oyuncuları da var. Onları da ekrana getireyim. Ya açıkçası şu kadrolara baktığımızda inanılmaz takımlar kurulur gibi geliyor arkadaşlar. Birçok büyük takım daha görmeye alıştığımız, çok yakın süreye kadar turnuvalarda yer alan isimlerin çoğu boşta şu an veya benchlenmiş durumda. O yüzden ortalığın çok karışmasını bekliyoruz ama çoğu takım da kadrolarını yavaş yavaş tamamlıyor. Maalesef birçok oyuncu boşta kalacak gibi. Bakalım bunlardan güzel takımlar çıkacak mı veya organizasyonlar tekrar bir yatırım yapmaya karar verecek mi? Şu an turnuvalarda olmayan birçok önemli organizasyon var dünyada. Belki onlar buralardan bir dört beş kişilik kadroları karma haline getirip oyuna dönebilirler. Evet, en çok merak edilen takımlardan bir tanesi Team Spirit. Team Spirit'te de bu başarısızlık sonrası artık bir şeylerin değişebileceğine bahsetmiştim size. Ve buradaki hedef isim Zweih gibi görünüyor. Nemiga formasıyla beraber son dönemlerde iyi işler yapan, hatta Donk'la sene başında bold prediction dediğimiz, yani patlama yapmasını beklediği oyuncu olarak gösterdiği on yedi yaşındaki Zweih. Şu an transferin gözdesi. Hatta işte Virtus Pro'nun da onu kadroya katmaya düşündüğü ama onun Split'i tercih edeceği gibi bazı şeyler var konuşulan. Split'in de özellikle Donk ve Shiro'nun omuzlarından artık biraz daha yükü alması gerekecek. Bu noktada Chopper'ın takımda kalmasını bekliyorum. Bir I G L olarak ondan iyisini henüz bulabilirler mi çok emin değilim. Ama gerek Zontix gerek Magix'in performanslarına baktığımızda ikisinden de vazgeçilebilir gibi görünüyor. Zontix bence daha istikrarlı, rolünü daha iyi oynayan bir oyuncu olarak galiba Magix'le beraber yollar ayrılacak. Magix de aslında hatırlayanlar vardır. Split'in ilk kuruluş dönemlerinde, yani C S'ye giriş dönemlerinde takımın en skorer ve en iyilerinden bir tanesiydi. Uzun süre takımın yıldızı olarak görüldü. Fakat kadro geliştikçe, hedefler büyüdükçe, Shiro Donk kadroya geldikten sonra da maalesef takımın zayıf karnı olmaya başlamıştı. Bu noktada genç oyuncu Zweih yakın zamanda Split'le anlaşacak gibi görünüyor. Split dikkat ederseniz genel olarak e-spor, e, kulübü kısmında çok doğru kararlar alan bir takım. Ben de Zweih konusunda yanlış bir karar verdiklerini düşünmüyorum. Büyük ihtimalle inceleyip sık dokunmuşlardır. Ve Split bundan sonra daha da güçlü olacak gibi duruyor. Evet arkadaşlar, son konuyu da tabii ki takımımız Aurora'ya bırakalım. Rootcast videosunda biraz bahsetmiştim. Belki değişiklikler olabilir diye. Ben öncelikle herhangi bir değişiklik olması gerektiğini düşünmüyorum. Geçen sene yükselişi beraber zaten seyrettik. Maçlarını anlattım size. Bu sene de Major'a kadar her şey gayet iyi gidiyordu. Sonuçta dünya beş numarası olan bir takımımız yıllardır yok bizim. Yani buralara yeni genelildi. Ama tabii ki Major başarısızlığı mutlaka sorgulanması lazım. Fakat Eternal Fire kadrosundan bu kadroya geçişte bazı değişiklikler var. Onları da konuşalım. Bir kere artık bir uluslararası organizasyon. Yani her ne kadar içerisinde işte C E O tarafında bir Türk destek, bizi çok sıcakkanlı karşılamış bir organizasyon da olsa buradaki profil biraz daha farklı. Burada çok ciddi bir yatırımla beraber büyük hedefler koyuldu ve bu büyük hedeflerin koyulduğu belki de ilk Major turnuvasında büyük bir başarısızlık var. Bu noktada mutlaka organizasyon bir sorgulamaya başlayacaktır. Hani problem mi var, bir şey mi değiştirelim, bir şeyler mi iyileştirelim diye. Benim değişiklik beklediğim konulardan bir tanesi mutlaka teknik ekip. Teknik ekip mutlaka geliştirmeli ve üzerine eklemeler yapılmalı. Bu hangi oranda yapılır bilmiyorum ama ben hala vloglarda en çok Mayer'in sabah sekizde kalkıp full analiz yaptığını görüyorum. Bence Mayer'in üzerindeki yük biraz daha alınmalı. Çünkü Mayer'in çoğu zaman maçta gerçekten konuşmaktan ve düşünmekten oynayamadığını düşünüyorum ben. Bu anlamda global bir takım, büyük bir ekonomik güç varken ben teknik ekibin çeşitlendirilmesini ve arttırılmasını bekliyorum. Belki de yabancı kaynaklarla beraber işte yabancı analistler olabilir, koçlar olabilir, performans koçları olabilir gibi. Çünkü bu kadar sıkı takvim, sürekli turnuva, sürekli maçta mutlaka yetişilemeyecek bazı konular vardır. Bunlar da kaynaklarla beraber arttırılmalı. Diğer taraftan tabii ki xfl0ud'un boşa çıkmasıyla beraber acaba bir Aurora ihtimali var mı diye insanlar düşünüyordur ama ben olmasını beklemiyorum en azından şu an için. Yasin bence Eternal Fire'dan ayrıldıktan sonrakine göre çok daha iyi bir gelişim gösterdi ve çok daha büyük bir oyuncu haline geldi. Ama şu an takımda her rol, her şey hazırken bir değişiklik beklemiyorum. En azından sene sonuna kadar. Çünkü şu an yapılacak bir değişikliği bence toparlayabilecek bir altı ay yok önde. Tam tersi organizasyon yeni bir yatırım yaptı. İşler belli oranda hala stabil şekilde giderken bir altı ay daha görelim. Eğer bir şeyler değiştirilecekse sene başında yapılır diye konuşulacaktır. Belki Mayer'in emeklilik kararı gelebilir. Öyle bir noktada teknik kadroya geçişi olabilir ki bence Mayer'den çok iyi bir koç olacaktır. Onun yerine işte genç bir oyuncu veya bir yatırım oyuncusu, belki uluslararası bir kadro olabilir, bilemiyorum. Çünkü Aurora'nın dediğim gibi elinde böyle bir şey olacak artık. Sonuçta Woxic, XANTARES, Mayer çok uzun yıllar boyunca global kadrolar çalışabilmiş ve oyuncular. Wicadia, Jota'dır, bunlar zaten uzun artık sürelerde yurt dışında yaşıyorlar ve o globalleşmeye de alıştılar. Yani ben Aurora'nın şu an olmasa bile belli bir oranda bu kadrodaki oyuncularla birlikte ben bir uluslararası kadroya geçmesini bekliyorum. Sonuçta bu ihtiyaç olduğu için, değişiklik gerektiği için değil. Elbet bir yerde böyle bir ihtiyaç olduğunda artık uluslararası kadrolar konuşulmaya başlanacaktır. Bakalım Major başarısızlığı sonrası takım nasıl dönecek? Tabii o da önemli. Sonuç olarak turnuvalar yavaştan başlayacak. Mesela on beş Temmuz'da oynanacak bir Fissure turnuvası vardı biliyorsunuz. Oradan iyi ödül farmlanabilirdi ve puanlar. Ama sadece top on takımdan Furia katılmaya karar verdi. Birçok takım gelmeyi tercih etmedi ki işte bazıları tatil yapıyor, bazıları hazırlıklarını yapmaya devam ediyorlar. Böylece Temmuz sonundaki I E M Köln'de ilk kez biz takımı göreceğiz. Ondan sonra birazdan net yorum yapabiliriz Aurora'nın geleceği noktasında. Evet arkadaşlar, irili ufaklı daha birçok transfer ama çok merak ettiğiniz Tier bir sahnesini özellikle ilgilendiren durumlar bunlar. Bu aralar çok fazla Türkiye'de Counter-Strike turnuvası yapılıyor. Umarım takip ediyorsunuzdur. Ben de maçlarını zaten sunuyorum.
Önce B T C Türk'ün bir Game Fest adını verdiği turnuva serisi vardı. Orada Bushido Wildcats şampiyon olmayı başardı Eternal Fire yenerek. Sonrasında federasyonun gerçekleştirdiği TESFED Ligi kuruldu biliyorsunuz. Onların da yine sunumunda varım. Onun dışında bu takımlarımız Tier iki, Tier üç sahnelerindeki turnuvaları da ufak ufak devam ediyor. Bunları kaçırmayın. Oralarda güzel yükselişlerimiz var. Umarım daha da iyisi olur. Evet arkadaşlar, bu dönemde büyük ihtimalle iki veya toplam üç tane video yaparım diye düşünüyorum transferlerle alakalı olarak. Çünkü Temmuz on beş civarı artık transferler biraz durulmaya başlayacaktır. Biz de burada her gün gelen bu gelişmeler karşısında ufak ufak hareketlenip videolarımızı yapmaya başlarız. Ve sonrasında da on beş Temmuz'dan itibaren de tekrar turnuvalara geri dönüş yapacağız. Temmuz başı itibariyle arkadaşlar ben de içeriklerime ve yayınlarıma geri dönüyorum. Major sonrası çok yoğun bir Major temposu vardı biliyorsunuz. Biraz dinlenme, biraz diğer işlerle beraber bu süreyi değerlendirdim. Şimdi tekrar dönüyoruz. Özellikle YouTube içeriklerini kaçırmamak için de mutlaka kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizle beraber YouTube tarafını büyütmeye devam edeceğim. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.